Herkese merhaba, burası Zasluga. Bugünkü videomuzda yirmi üç Kasım Cumartesi günkü seçtiğimiz maçları yorumlayacağız ve ideal kupon vereceğiz. İlk maçımız olarak Leicester Chelsea maçıyla başlıyoruz. Leicester takımında Ayew, Fatawu ve Facundo sakatlıkları sebebiyle forma giyemeyecek. Chelsea takımında ise tek eksik Reece James. Leicester ligde on puanla on beşinci sırada, son dört maçını kazanamıyor. Chelsea ligde on dokuz puanla üçüncü sırada, son üç lig maçında bir galibiyet iki beraberlik aldı. Beraberlik aldığı takımlar deplasmanda United ve kendi evinde Arsenal'dı. Bu maç için bizim ide- belirlediğimiz ideal tercih iki buçuk üst. Sürpriz tercihimiz birden iki. Skor tahminimiz ise üç bir Chelsea galibiyeti diyoruz ve sıradaki maçımıza geçiyoruz. İkinci maçımız Kayserispor Fenerbahçe. Kayserispor ligde on iki puanla on beşinci sırada. Son üç lig maçında iki galibiyet bir beraberlik aldı. Eksik isimleri Mane, Atamah ve Macit. Fenerbahçe yirmi altı puanla ikinci sırada. Son üç lig maçında üç galibiyet aldı. Eksik isimleri Saint-Maximin ve Çağlar Söyüncü. Bu maç için bizim belirlediğimiz ideal tercih iki buçuk üst. Sürpriz tercihimiz birden iki. Skor tahminimiz ise dört bir Fenerbahçe galibiyeti diyoruz ve sıradaki maçımıza geçiyoruz. Bir dakika. Üçüncü maçımız Dortmund-Freiburg. Dortmund evinde beş maçtır yenilmiyor. Ligde on altı puanla yedinci sırada. Son üç lig maçında iki mağlubiyet bir galibiyet aldı. Eksik isimleri Süle, Emrecan ve Adeyemi. Freiburg ligde on yedi puanla beşinci sırada. Eksik isimleri Röhl ve Eren. Bu maç için bizim belirlediğimiz ideal tercih iki buçuk üst. Sürpriz tercihimiz ikiden bir. Skor tahminimiz ise dört iki Dortmund galibiyeti diyoruz ve sıradaki maçımıza geçiyoruz. Dördüncü maçımız City Tottenham. City son dört maçtır galibiyet yüzü göremiyor. Ligde yirmi üç puanla liderin beş puan arkasında. Eksik isimleri Diaz, Stones, Akanji, Kovacic ve Rodri. Tottenham ligde on altı puanla onuncu sırada. Son üç lig maçında iki mağlubiyet bir galibiyet aldı. Eksik isimleri Romero, Bentancur ve Richarlison. Bu maç için bizim belirlediğimiz ideal tercih iki buçuk üst. Sürpriz tercihimiz ikiden bir. Skor tahminimiz ise üç bir City galibiyeti diyoruz ve son maçımıza geçiyoruz.
P S V Groningen. P S V son üç maçında iki galibiyet bir mağlubiyet aldı. Ligde otuz üç puanla lider durumda. Eksik isimleri Nagalo ve Veerman. Groningen ligde on iki puanla on üçüncü sırada. Son üç lig maçında iki mağlubiyet bir galibiyet aldı. Tek eksik isim Marvin Persman. Bu maç için bizim belirlediğimiz ideal tercih iki buçuk üst. Sürpriz tercihimiz ikiden bir. Skor tahminimiz ise dört bir P S V galibiyeti diyoruz. Ve videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğenip yorum yazarsanız bize desteklerinizi iletmiş olursunuz. Herkese bol şans.